Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte oyun videosu çekeceğiz. Scary Teacher daha doğrusu oynayacağız. Hemen Scary Teacher açıyoruz ve kuruyoruz. Arkadaşlar ve benim tabletime yüklenemediği için annemin tabletine yükledim. Başlıyoruz.
Oh, what a pleasant day it is.
Arkadaşlar şimdi umarım burada zaman yoktur. Burada zaman yok değil mi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar böyle gidiyoruz, gidiyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Ne yapmamız gerektiğini bilmiyorum ben. Böyle bir yerlere, ha şuradan bir şeylere. Ha tamam. Anladım. Ben bunu bir iki kere oynadım sadece de bu yüzden. Pek bilmiyorum. Bir elimle tutup bir elimle oynadığım için zor biraz. Kaçıyoruz. Kaçıyoruz arkadaşlar. Bakalım.
Today is the day I make the front cover of the paper. I mean, who else could it be? Ah! My hand! My hand! Oh, it hurts so bad.
Arkadaşlar ben size bir şey demeyi unuttum. Ben bir şey demeyi unuttum size. Bu arkadaşlar bu şey ya bu demişim. Ben 7 yaşındayım arkadaşlar. Şaşırmış olabilirsiniz biraz da. Reklam çıktı. Yeni bir oyun gelmiş arkadaşlar. Bebekler için bir oyun. Evet. Tamam. Tamam.
<laughs> I'm definitely world.
Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ketçap alıyoruz değil mi içine koyup? Evet. Başlıyorum. Nasıl açacağız?
Ha, buraya girip mi açacağız? Alacağız. Tamam, kullan. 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 Tamam. Açtım. Yürüyoruz. Açalım kapıyı. Arkadaşlar şimdi bakın tuz alıyoruz. Al diyor. Ondan sonra buraya kat diyor. Kat diyor buraya. Gidelim. Kat diyor buraya. Nasıl katacağız? Burayı koydum. Koyamıyorum. Evet. Nasıl koyacağım? Arkadaşlar oyun bug'a girdi.
You are gonna cry, aren't you?
Oyun bug'a girmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık sıkılmayalım diye açmayacağım reklam, yani reklam göstermeyeceğim.
I'm definitely the best chef in the world.
Aynen ya. Bok. Bu arada ona diyorum. Size asla demem. Mal ya mal. Devireceğim bunu bir. Git gel bakayım gel. Gel bakayım. Girelim arkadaşlar. Açın. Kapıyı açıyoruz. Sonra güya bizim apartmanımız değil de işte kadına şaka yapıyoruz. Niye Scary Teacher? Yani korkunç öğretmense bir tane bir zararı yok. Niye biz buna şey vuruyoruz, bir şeyler yapıyoruz? Şimdi bak kapan koymuş. Vay gidi vay vay. Ama buradan ne yapacağız? Atlayacağız. Ne oldu? Tamam. Dur. Bir dakika. Atlamak için iki eli kullanmam lazım. Ya atlayamadım. Neyse. Diyor ki tuzu al diyor arkadaşlar. Al diyor tuzu. Hemen gidelim yanına. Tuzun. Al diyor tuzu. Tuzu nasıl alacağız? Umarım oyun yine bug'a girmez. Tuzu al. Heh, aldım. Ha, tamam. Şimdi buna koyacakmışız arkadaşlar.
Buraya mı basacaktık? Nasıl katacağız? Ha böyle. Attım yanlışlıkla yere tuzu. Ben hemen tuzu katıp geliyorum. Arkadaşlar tuz koyup kaçtık. Bakıyoruz. Kameram şu an biraz kötü.
Yummy, yummy.
Aynen çok yummy ya. Hay ben senin. Böyle olur işte. Allah seni kahretsin. Evet. Ya ben bir dakika ya. Evet. Aa. Arkadaşlar reklam gelmişti de. Arkadaşlar Tani yapacağım tabii ki. Çünkü ben kızım. Yani. Niye Nick yapayım ki? Bir de böyle ağlıyor falan ya en son. Öyle kaç gittiğinde falan. Sonra şunu yaparız. Tamam mı? Ah. Çark çevirme şeyi var. Çeviriyoruz. Umarım para gelmez. Ya kesin para gelecek. Ya of. Para geldi. Neyse. Öyle açalım. Ben flash açacağım. Hah, tamam. Ya da durun. İstemiyorum. İstemiyorum. Tamam. Oynuyoruz. Oynuyoruz arkadaşlar. Troubled Waters. The TV Villain. Ne yapacağız ki? Ne yapacağız? Ne yapacağımı bilmiyorum ben. Hadi bu reklam güzel. Bu reklamı izleyelim. Ah, öldü. Bu hala yaşıyor. Ah. Başlıyoruz. Ne diyor? En sevdiği şeyi kapatacakmışız. Ya tırnağım çıktı ya. Tırnağımı takıp geliyorum. Arkadaşlar tırnağımı takıp geldim.
Bunu ne yapacağız ki anlamadım ben.
Favorite show.
Arkadaşlar dans etme gazını alalım. Ha. Şeyi kıracağız.
Oh! Hey! What's happening? What's going on? What's
Nerede? Ah. Ah, televizyon kırma şeyi. Aparatı. Televizyon. Hep de bir yeri var. Televizyon izleme yeri bile var. Kitchen. Ay, Malefis'e de benziyor bu mal kadın. Şimdi TV odasını bulmam lazım. Artık. Neredeyse bu. Arkadaşlar şu kapıyı açmam lazım. Şu kapıyı açarsam kaçabilirim. Aşağı iniyor galiba. Hızlıca kapıyı da kapatalım. Arkadaşlar. Buradan TV'ye mi geçiyor? Anlamadım ki. Evet. O üst katta, biz alt kattayız arkadaşlar.
Oh!
TV odasını bulup geliyorum.
Geldin.
Arkadaşlar ben şey bulamadım.
Bugün ne yapmak istersin? Senin için birçok yeni oyun ve aktiviteler hazırladım.
TV room'u bulamadım. Nerede olduğunu bana yazın.
Bugün önce yeni bir konu üzerinde çalışabiliriz. Sonra zombi botlarla savaşıp bir de çizgi film izleriz.
ASMR.
Planı nasıl buldun? Renklerin İngilizce isimlerini öğrenmeye devam etmek ister misin? Yoksa yeni bir Maceraya atılıp sayıları mı öğrenmek istersin? Bu harika. Hadi gidelim.
Başlıyoruz. Arkadaşlar düşündüm de şu video çocuklar için çok yani video değil de bu oyun çok eğitici olabilir çocuklar için. Neyse biz şeyimize dönelim. Alalım. Alalım. Ne diyor ne diyor? Şimdi bunu babama söyleyeceğim. Arkadaşlar girişin sağındaymış TV Room. Hemen giriyoruz.
My favorite show is about to start.
Arkadaşlar size gösteremedim ama kırdım televizyonu. Ha. Later. Later. Next level. Guguna gunguge. Rallalala chiba tuka. Guguna gunguge. Guguna gunguge. Ringi ringi rori chara suguduchiga. Together se monjo. No mere no menyo. Devam.
What should I wear to the masquerade party? Of course, I can look good in everything.
Ya senin ya. Hay ben senin elbisene. Ne yapıyoruz? Alalım şunu. Brawl Stars'la oynayabiliriz bugün. Bilmiyorum. Ya hadi ya. O sırada PKX'de. PKX'de oynayan varsa yazsın bana arkadaşlar. Adını söylesin. Yani PKX'de de oynayabilirim. PKX'de ya da Brawl Stars oynayabilirim. İkisinden birini söyleyin bana. Oynayayım ben. Tamam mı? Arkadaşlar.
I'm definitely the best chef in the world.
Ha bu şimdi elbiselerini mi keseceğiz bunun? Tamam. Keselim.
Oh!
Giyinme yeri nerede? Bathroom. Bathroom. Miss Book'un room. Miss Box room. Yani gerizekalının odası. Ondan sonra ofis var ya. Jimnastik odası. Tortu ne? Ya, ayak gösterelim ya. Ayak gösterelim.
Do you want your child to learn English?
In the morning, brush your teeth. In the morning, brush your teeth. E F G H.
Lingo Kids is the most complete English learning platform for kids ages 2 to 8.
E F G H.
Lingo Kids uses a game-based approach children will have fun while learning.
Learning and don't be late. Learning and don't be late.
Way to learn English.
Sırada, o sırada kalan süre. Piyano ne ya? Ben keman çalıyorum. Ya, piyano çalanları azarlıyor gibi olmasın ama. Ya bu tırnakları ben böyle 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 yapmayı seviyorum. Ödül. Ödül verildi. Ayak. Ayak. Ayak arkadaşlar, ayak gösteriyor ayaklardan nereye gideceğimizi. Arkadaşlar kestik. Ama böyle de giyebilirsin. Arkadaşlar şöyle yapın. Sonra arkadaşlar şöyle yapın. Sonra böyle yapın. Bakın parmağınız kalkacak. Bakın. Bakın. Böyle yapın. Sonra bakın. Aa, Blippi. Lingo Kids Blippi olmuş arkadaşlar. Blippi. Ya biz çocuk değiliz oğlum. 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 Arkadaşlar az shortsum var ama güzel içerikler yapıyorum bence. Mesela buzdolabı akımını yaptım. Gerçekten oluyor bu arada. Yani ama fullemeniz lazım şeyi. Şimdi Arkadaşlar ne yapacağımızı bilmiyorum.
Otobit'te aracınızı açık artırma.
Geldik. Ayak alalım. Ayak alalım. Ayak ayak. Find the pin. Pin ne? Pin ne abi? Ne diyor? Hayır. Tamam. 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 Ya. Arkadaşlar ne yapacağız ben anlamadım. Çıkıyoruz.
Fabulous today. <laughs>
Ne yapıyoruz şimdi? Niye kilitlemiyorsun kapıyı acaba? Mal mısın? Mal herhalde. Alıyoruz. Aldık. Pin ne? Pin ne? Pin bu mu? Bu mu pin? Ne bu? Bu ne ya? Allah beni gördü.
Are you doing in my house?
Hay ben senin.
Rat.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. O zaman görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay. Canlarım. Umarım yakında büyük bir aile oluruz. Şu an 14 abonem var. Umarım çoğalır.